70'si 70, 80'i öncesi 70 Vay be. Turan, tam, emmi, gel, tam, Turan tam, amca gel Turan amca. Abi ne bağırıyor ya? Yavuz aracı tarcı Yavuz bizim şimdi Yavuz adam ne <laughs> sen getir tartan.

40 kilo. 40 kilo, 440 kiloyu geçmiyor. Kilo, kilo. Aha. Turan amca gene tamam. gene döktürdü. <laughs> Adam 40 senedir bu işi yapıyor. Ben de dedim şimdi ya? Ama çek ya, ya, 50 50. Ya, ben hocam Ben de Şimdi kimin sonu artık? Benim Ya ben biliyorum. Ya. Şimdi kim ya. bu 500 600. Ya, ne oldu? Ben hayvan ya, yani. sözünde ben 60 kg'ındayım. <laughs> Bana bak buna bunun boynuzu da yok. Biz bizden güreş tutmasın bu ya. Ay yavaş. Onun önünde daha iyi toyn yemiş Hadi hayırlı olsun. Sağ ol. Hadi sen Hacım hayırlı olsun. Allah kahretsin. Allah razı olsun. Şimdi şey yapın. Evet.